Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeni bir oyunumuz var, farklı bir oyunla karşınızdayım. Revhead adında bir oyunumuz var. Oyunumuz yeni araba tasarladığımız, arabaları tamir ettiğimiz ve yarış yaptığımız, yarışlara katıldığımız bir simülasyon oyunu diyebilirim. Oyunumuzun şöyle bir güzel tarafı var. Sürekli araba parçalarıyla meşgul, meşgulüz. Eminim meraklılarınız vardır aranızda. Yani sürekli arabaları yeniliyoruz. İşte bir proje alıyoruz ve arabaları yenileyerek, işte parçalarını değiştirerek, motorunu, yağını vesairesini e, ilerlediğimiz, geliştirdiğimiz bir oyun. İkinci el pazarı var. E, al-sat yapabiliyoruz sanırım veya direkt e, arabaları yenileyerek de satabiliyoruz. Veya başkalarının arabaları geliyor, onların arabalarını e, yenileyerek tekrardan o şekilde para kazanarak kendimizi geliştiriyoruz. Ben de çok bilmiyorum oyunu. İlk defa oynayacağım. Bakacağız, göreceğiz. İlgimi çektiği için videosunu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Şöyle e, ben birazcık baktım. Bir on on beş dakika kadar e, öğrenmeye çalıştım, anlamaya çalıştım. Bir profil oluşturmuştum. Onu silerek hemen şöyle yeni bir profilden başlayalım istiyorum. Oyunda Türkçe dil desteğimiz var. Gayet başarılı bir dil desteği var. Oyunumuz başlıyor. Evet, selam dostum diyor. Nasıl gidiyor hayat? Yıllardır görüşemedik. Peder nasıl? Charlie'nin selam söylediğini iletiver. Kısa süre önce Nordu'ya taşındım. Resmen cennetten bir parça. Burada her hafta sonu yarışlar düzenleniyor. Arabaları da sevdiğini düşünürsek bence gelip bir göz atmalısın. Efsane bir yaz olacak. O yüzden gel ve bana yardım et diyor. Yakında görüşürüz demiş Charlie. Charlie diye bir kankimiz var herhalde. <laughs> Bilemiyorum. Böyle bir notla başlatıyor bize. Devam, devam diyelim. Evet, merhaba dostum, burada olmana sevindim. Çalışmaya hazır mısın? Evet de ne yapacağız? <laughs> Türkçeler gayet, çeviriler güzel arkadaşlar. Bu garajı ve benzinliği satın aldım. Ayrıca buranın arkasında, arkasındaki arazide benim. Parça toplayıp yarış arabaları yapmak istiyorum. Bu yüzden benzinliğin arka tarafına arabaları denemek için ufak bir pist inşa ettim. Orada insanlar oraya arka bahçe diyor. Yapacak çok iş var. Yardım etsen hiç fena olmaz hani. Elbette. Kulağa harika geliyor. Tamamdır, harika bir bale isteyen bir arkadaşım var. Ucuz bir model olsa da üzerinde çalışması zevklidir. Ayrıca bunlar da buralarda ünlüdür de. Arkadaşım için güzel bir vale ayarlamana yardım, ayarlamaya yardım etmek ister misin? Öğreticiye başla diyelim. Öğreticiyle ilerleyelim arkadaşlar. Hızlı hızlı okuyalım. Ne gelecek? Ucuz model tercih et.
Evet. V sekiz motoru da Valea dediğimiz model arabaya uyuyormuş. Gazeteye göz at. Evet. Hurdaya çıkmamış olduğundan emin ol diyor. Gazeteden bak diyor bize. Şöyle bir oyunun mağazasını vesairesini göstereyim. Burası şey mağazası galiba sanırım. D L C gibi. Şimdi kontrollerimiz bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle oyunun menülerine de bakalım şöyle. Görüntüye geldiğimizde yine F P S yükseliyor mu? Şöyle yükseltelim. Şöyle ses sesleri biraz yüksek. Şöyle menü ve e, yarış müziğini kısalım arkadaşlar. Biraz sesleri oyunun yüksek. Şöyle bunları da biraz indirelim. Sanırım rahatsız etmeyecektir. Şöyle yapalım. Şöyle iyidir. Evet. Devam edelim. Herhangi bir yer sanırım yok. Evet, gazete işareti görüyorsunuz sol altta. Oraya tıkladık. Aradığını bulamıyor musun? Gazete al ve yerel bir mağazayı ziyaret et. Bize araba al demiş. Şimdi ucuz vale al dedi bize. Ee, sol üstte görüyorsunuz bir tane var. Direkt şunu alacağız büyük ihtimal. Evet. Tıkladığımızda burada ilan ile ilgilendiğini görüyorum. Bu yaşlı kız asla pes etmez. Hala çalışıyor. Fakat yıllar geçtikçe makul oranda hırpalandı. Ömrünün son noktalarına gelmiş olabilir ama arabalardan anlayan biri onu tekrar yaşatabilir demiş. Sana bırakacağım fiyat üç bin altı yüz elli dolar. Evet. Araba şu an iyi durumda gibi. Yani en azından anladığım öyle. Alacağım diyelim. Şöyle alalım. Yeni aldığın, aldığınız arabaları garajda ya da Charlie'nin otoparkında bulabilirsiniz. Otoparka ulaşmak için park ve yürüme simgelerini kullanabilirsiniz. Daha fazla park alanına ihtiyacınız varsa Nordu'da satın alabileceğiniz yeni garajlar bulabilirsiniz. Oyun güzel arkadaşlar. Yani e, işleri büyütebiliyoruz zannediyorum. Ben de e, oyunu oynaya göreceğim. E, eğer videolar hoşunuza giderse, oyun beğenirseniz devamı da gelir. Şöyle peki diyelim. Tamam, şimdi arabayla ilgili bilgilere bakacağız. Araba bilgileri simgesine tıkla. Evet, sol üstte tıkladık. Evet, tescil belgesi. Tescil bilgilerini ve arabanla ilgili temel bilgileri bu ekran üzerinde görebilirsin. Araba üzerinde değişiklikler yapmadan önce modelini kontrol etmelisin. Tamam, bu arabaya ne yapabileceğine bakalım. Proje bilgisi sembolüne tıkla. Evet, bunu kapattık. Şurada proje durumu var. Tıkladık. Evet, bize görev verdiği liste burası. Evet, sağ tarafta da bilgilendirmeler çıkıyor. Şimdi arabayı yıka diyor. İşte motoru değiştir, motoru tamir et, egzozu değiştir gibi gibi burada verdiği görevleri bize yaptıracak. Şu an bizim sağ üstte on bir bin üç yüz elli dolarımız var. Ee, şöyle burayı kapatıyoruz sanırım. Kapattık. Evet. Tamam, ayrıntılı göz atalım.
Evet, onar simgesine tıkla dedi. Şöyle sol altta tıkladık. Tamam. Evet, şöyle etrafımıza bakabiliyoruz. Görünüşe göre araba zor günler getirmiş, geçirmiş. Tüm bu toz yönünden ne kadar hasar aldığını veya paslandığını göremiyorum. En iyisi önce yıkamak ve ne yapabileceğimizi görmek. Peki şöyle arabamızı beş bin dolara yıkadık. Gövde fena paslanmış. Arabayı sonra bir ara iyice boyamamız lazım. Tabii önce adam akıllı çalışacak duruma getirmeliyiz demiş. E, ne yapacağız? Arabayı kaldır. Böylece tüm parçalara erişebiliriz. Şöyle sol alttan arabamızı kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu komple, evet, parçalarıyla uğraşacağız. Onarabiliriz, değiştirebiliriz diyor. dört silindir motorun yerine V altı tipi motor takacağız. Evet. Motoru bul ve çıkar diyor. Şöyle arabanın motoru şuydu sana. Evet. Burada motoru çıkar dedi bize. Bunu çıkarıyoruz. Çıkardık. Sayımlaca eklenir diyor. Sayımca eklenir diyor. Şuraya tıkladık. Evet. Envanterimiz burası. Çıkarılan parçalar da buraya geliyor. Yani o şekilde anladım. Tamam. Şimdi V altı tipi motor almalıyız diyor. Hemen burada gazetemiz vardı. Oradan motor bulacağız. Şöyle sağ taraftaki ekran değiştirme yerinden buluyoruz. <laughs> Bakalım. Tam S V altı sanırım bu. Evet. Valea diyor markada. Yani bizim araca uyuyor. Evet, alacağım diyelim. Alalım. Şöyle kapatalım. Şimdi buraya yerine takacağız herhalde. Evet. V altı tip motoru seç. Korna. Korna değil acı. Şurada değil mi? Heh, tamam. Yeni motorumuzu seçtik. Motoru tak dedik. Motor tamam. Motoru onara bas diyor. Tıkla. beş yüz dolara onardık. Yeni bir egzoza ihtiyacımız var. Orta egzoz borusuna tıkla ve kaldıra bas. Hemen şurası mı? Yo, bu motor. Çıkardık. Egzozumuzu da çıkardık. Y egzozu veya Valea V altı egzoz manifoldu al dedi bize gazeteden. Yine egzoz alacağız arkadaşlar. Valea için ikinci el V altı egzoz manifoldu al. Tamam. Aldık. Bir de Y egzoz demişti. Onu da alalım.
Motoru seç ve manifoldu kur diyor. Tamam, seçelim. Şimdi burası değil, pardon. Evet, manifold aşağıda görüyor, görünüyor zaten. Tıkladık. Bunu tak dedik. Egzozu manifoldun ucuna yerleştir. He, tamam. Ha, evet, şurası gösteriyor zaten. Şöyle kırmızı. Tıkladık. Evet, burada yeni aldığımız Y egzozu seçtik. Orta egzoz borusu diyor. Tak dedik. Tamam, motorumuz hazır. Yalnız temiz filtrelerde takmak gerek. Peki, yağ ve yeni yağ ve hava filtreleri satın al ve motoru taktığın gibi tak. Peki, gazetemizden hemen yağ ve hava filtreleri satın alacağız. Her zaman temiz filtre kullanmalısın güçlü araba için diyor. Filtre, evet, şurada. Vale için yeni yağ filtresi diyor. Tamam. Aldık. Hava filtresi de hemen altında. Onu da alalım. Yeni diyor. yüzde yüz, çok güzel. Tertemiz, sağlam. Güzel. Şöyle seslerini biraz açalım mı? Çok mu kısık oldu? Şöyle iyi gibi. Evet. Bunlar tamam. Yani tamam olması gerekiyor. Şöyle tıklayalım. Bu değil. Şöyle, evet. Yağ filtresi. Bu eskisini çıkardık. Tekrardan tıkladık ve yeni aldığımız şu filtremizi takıyoruz. Evet, değiştirdik. Bir de evet, karbüratör diyor. Hava filtresi, evet. Hava filtremizi de değiştirelim. Şu eskiyi çıkardık. Tıkladık tekrardan ve yeni aldığımız hava filtremizi hemen takalım. Şöyle tıkladık. Evet. Burada işimiz bitti. Arabayı indirebilirsin diyor. Hemen şöyle indirelim arabamızı. Ufak bir bakım yapacağız. Peki. Yağı, suyu ve hava basıncını gözden geçireceğiz. Tamam. Her bir simgeye tıkla ve onları onar. Peki. Şöyle. He. Tamam. Şöyle iyi mi? Sanırım. E tamam, bunlar onarılmış. Burası tamam. <laughs> Yeni yağ eklemeden önce eskisini boşalt diyor. Oldu mu? Sanırım oldu. Su diyor. Şöyle onu da yaptık. Peki. Bu da bitti. Evet. Ya arabamız paslı falan. Sanırım onu da düzelttirecek büyük ihtimal. Çalıştırdık.
Çalışıyor ancak sanırsın adam dövüyor. Ters giden bir şey var. Duman çıkıyor. Ayrıca sese bakar mısın? Resmen beton karar. Görünüşe göre zamanlamayı iki metreliğe satılan saatlere tutturmaya çalışmışlar. İğneyi ortaya alarak zamanlamayı düzelt. Şöyle. Tamam, bujiyi de ayarladık. Çok az kaldı. Havalı bir arkadaşımı böyle bir arabayı teslim etmem ben. Boyama simgesine tıklayıp bir renk seç. Sonra da ödeme simgesine tıkla. İstersen çizgide ekleyebilirsin demiş. Şöyle bir şuradan boyuyoruz. Şöyle. Şöyle güzel bir renk seçelim. Fena olmadı. <laughs> Bence böyle sade şık oldu. Evet. Bu ilk arabamız böyle olsun. Evet. Ücreti tıkladık sanırım. İşlem tamam gibime geliyor arkadaşlar. Şöyle arabamızın şöyle fotoğrafını da çekelim istiyorum. Oldukça güzel oldu bence. Gayet de güzel yaptık arabayı. Bir de şöyle resim alalım. Evet. Geriye tıkladık. Güzel iş çıkardın. Alıcılar için iyi nitelikli araçlar hazırlamak işletmeye katkı sağlar. Bu kolaydı ancak arabada bulunan her parçayı değiştirebileceğini unutma. Bir tek motoru değiştirmen gerekir. Evet, harika olmuş. Arkadaşım memnun kaldı falan filan. O bize para mı vereceksin? Evet. Kendi araba <laughs> yapman için yeterli olacaktır diyor. üç bin dolar ödedi bize. Eyvallah Charlie. Teşekkür ettim. Artık sen de bizdensin dostum. Bir çift e, sandalete ve düzgün bir arabaya ihtiyacın olacak. Bir süredir üzerinde çalıştığım bir araba vardı. Başlangıç için işini görecektir. Yarışmaya hazır ama motorun motoruna bir baksan hiç fena olmaz. Hemen ilgileniyorum diyelim. Evet. Motor ve süspansiyon iyi durumda durumda tut. Yağ ve filtreliği iyi durumda olduğuna emin ol demiş. Evet. Yani nasıl gittiğini öğrenmek için arka başta bir test sürüşü yapalım. Arabanın genel durumu garaja döndükten sonra eski haline gelecek demiş. Şöyle piste gidelim. Şöyle evet. Şöyle tıklayalım. Aa, yarışa başladık. Allah. Evet. Klavyedeki sağ alttaki yön tuşlarıyla sürüyoruz arkadaşlar. Oyunun sesi yüksek geliyor sanırım. Şöyle sürüyoruz. Yine A ve D ile çevremize bakabiliyoruz. Shift ve C T R L ile sol altta vites değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Şöyle ikiye alalım. Allah. Biraz yanlıyor gibi. Test sürüşü yapıyoruz bakalım. Kaç? otuz yedi saniye. Bizden ne istiyor? Daha mı erken gelmemizi istiyor? Allah! Lan! Vallahi yapıyorduk, kaza yapıyorduk ha. Hiç fena değil arkadaşlar. Sürüşü de çok tatlı oyunun. Araba sürüşleri vesaire. Lan. Yani bu şekilde arkadaşlar parça toplayarak, araba toplayarak yeni arabalar tasarlayabiliyorsunuz. Daha birçok detay var. Orada gördüğünüz bütün parçalar değişiyor arabanın. Her parçası değişiyor. Oyunun sesi bana çok geldi ya. Eyvah, eyvah. Ana menü diyor. Yarıştan çıkmak mı gerekiyor? Neyse. Şurayı bitirelim. Allah. Evet, yirmi sekiz yapmıştık. Şimdi yine mi yirmi sekiz? Dur bakalım. Daha hızlı gidebileceğiz mi? Evet. Bas bas bas. Hadi bakalım. Evet. yirmi altı yaptık bakalım. Hiç de fena değil. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun güzel. Yapılacak daha çok şey var oyunda. Şöyle şuraya bakacağım. Burada ne var ne yok. Ha, lan bu Charlie değil mi? O. Ha, yakıta ihtiyacım var. Tekerlek kontrolü vesaire. Evet. Bunları da değiştirebiliyoruz. Biraz dinlenmem lazım dedik. Neyse. Şimdi yarışı durduralım. Şöyle çıkalım yarıştan. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Ee, dediğim gibi oyun gayet güzel. Ee, umarım hoşunuza gider. Yani ben açıkçası beğendim. Ee, buradan oyunu bize hediye eden yapımcıya da teşekkür ederiz. Yani benim hoşuma gitti. Meraklılarına tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Türkçe dil desteği de var. Daha birçok detayı var arkadaşlar. Şöyle yardım bölümünden göstereyim.
Burada gördüğünüz gibi arabanın yani bütün parçaları değişiyor ve bu parçaları alıp satıyorsunuz. E, zannedersem parça satışı da var ama özellikle arabaları yenileyerek e, hani bunların satışını yapıyorsunuz. Veya müşteriler geliyor arabaları e, hasarlı bir şekilde onları yenileyerek arabalarını teslim ediyorsunuz. Ve yarış da yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani daha yüksek model arabalar da var gördünüz. E, o şekilde yarışlara da katılıyorsunuz. Bilmiyorum devamı gelir mi ama video beğenilirse, hoşunuza giderse devamını da çekmeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yeni bir kanalınız, lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Destek olmak adına ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.